Herkese selamlar. Bugün hakikaten en önemli noktalardan bir tanesi olan safra kesesi üzerinde duracağız. Sindirimle ilgili temel noktalardan bir tanesinin safra kesesi olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Ama safra kesesinin bu denli, bu denli önemli bir organ olduğuna dair birçok makale yazılmasına rağmen safra kesesinin önemi vurgulanmıyor. Safra kesesinin iki önemli noktası var. Bir tanesi öt. Öt diyoruz biz safraya halk arasında. Yani korktuğunuz ya da strese girdiğiniz anda ödüm patladı ifadesini buradan alıyorsunuz. Stres anında safra kortizol üzerinden safra salgılanması yapıp sindirim sistemini kolaylaştırıyor. Safra kesesi aslında konsantrasyon yapan bir organ. Karaciğerin ürettiği safrayı beş kat altı kat konsantre ederek sindirim sistemine gönderen ve yağda çözünen e, yağları özellikle deterjan kıvamında bir e, solüsyon olduğu için yağı çözen bir madde. Safra kesesi düzgün fonksiyonunu yerine getiremiyor ya da kişi sağlıksız olarak beslenmeye devam ettiği zaman özellikle Akdeniz diyeti ya da ketojenik diyet değil daha çok e, gluten ağırlıklı, hamur ağırlıklı ya da doymamış yağca zengin hayvansal gıdalarla beslendiği zaman safra kesesinin içerisindeki e, çözünen e, reçinemsi ya da deterjansı maddeler yağları sindiremiyor. Sindiremediği zaman hem karaciğerimizde trigliserit ve e, kolesterolde yükseklik oluyor. Hızlıca safranın önemli noktalarına el alalım. Safrada herhangi bir konsantrasyon bozukluğu olduğu zaman yağda çözünen vitaminlerin emiliminde sorun oluyor. Bunlar A, D, E ve K vitaminleri. A vitamini gözümüz için çok önemli. D vitamini immün sistemin adeta en önemli vitaminlerinden bir tanesi ve immün sistem yetmezliğine sebebiyet oluyor. Aynı zamanda kalsiyum metabolizması ve kalp damar hastalıkları açısından da çok önemli. D vitamini eksikliğinde ritim bozukluğu ve paratiroid bezlerin düzgün çalışmamasıyla karşımıza kalıyor. Ve paratiroid bezleri bozulduğu zaman da kalsitonin ve paratormon etkisinin mekanizması bozulunca kemik erimesi ve e, buna bağlı olarak kanda kalsiyum seviyesinin yükselmesiyle kalpte ritmi olabiliyor. E vitamini cinsiyet ve seks hormonları için çok önemli. Genellikle E vitamini düşüklüğü kısırlık ya da cinsel isteksizliğe sebebiyet veriyor. K vitamini de pıhtılaşma faktörlerinden sorumlu. O yüzden safra kesesi bu yağlar için ve bu özellikle bu vitamin değerleri için en önemli organlardan bir tanesi. Safra kesesi düzgün çalışmadığı zaman ya da karaciğer fonksiyonlarını yerine getiremediği zaman ya da karaciğer A S T, A L T, G G T ve L D H enzimlerinde bir bozukluk olduğu zaman en önemli noktalardan bir tanesi vücudu için temel yapı maddesi olan kolesterolün e, tüketilememesi sorunu oluyor ve bu kolesterol daha sonra En zayıf noktalarda ya da damar içerisinde birikerek e, foam hücreleri dediğimiz makrofajların sindirilmesiyle köpük hücreleriyle kalp damarı tehdit ediyor. Yağlı gıdalarca benzer bir şekilde tüketen safravi mizaçlarda, özellikle safra kesesine yatkınlığı olan mizaçlarda Akdeniz diyeti yapmadıkları zaman kolesterol yüksekliğine bağlı olarak safrada taşlar oluşabiliyor ve bu safra taşlarıyla beraber e, safra kesesi kasılmasını düzgün ilame edemiyor ve sindirim sistemi bozuluyor. Diğer bir taraftan safra kesesiyle ilgili problem yaşayan kişilerde tiroid hastalıklarına çok ciddi bir yatkınlık var ve T dördün T üçe T üç dönüştürülmesi e, prosesleri bozuluyor. Bu da tiroid hastalıklarına yatkınlığa sebebiyet veriyor. Safranın en önemli özelliklerinden bir tanesi kan şekerinin regüle etmesine destek olması. Yani pankreastan salgılanan insülin ve glukagon e, metabolizması da safra kesesi düzgün çalışmadığı zaman zarar görüyor ve hücresel bağında insülin direncinin ortaya çıkmasına katkı sağlıyor. Aynı zamanda safra çok ciddi bir sterilizasyon aracı. İnce bağırsakta biz çok mikrobiyotanın, yani probiyotiklerin ya da diğer zararlı bakterilerin olmasını istemeyiz. Genellikle ince bağırsakta daha çok e, kalın bağırsağa göre daha steril bir organ isteriz. Safrada e, problem olduğu zaman bu zararlı patojenler, mantarlar, bakteriler ve parazitler ince bağırsağa doğru yol alıyor ve ince bağırsakta sindirim problemine sebebiyet veriyor. Bu da geğirme, sindirimle ilgili bozukluklar, şişkinlikler gibi rahatsızlıklara ortaya kapıyor. Diğer noktada paraziter fonksiyonlara ve toksin birikmesine bağlı olarak safra eksikliğinden kaynaklı olarak vücutta şiddetli derecede irritable bağırsak hastalığına doğru giden bir durum söz konusu oluyor. Safra kesesinde problem olan kişiler genellikle kronik kabızlık yaşarlar. Bu şişkinlik, gerginlik ve geğirme çok yaşarlar ve aynı zamanda sırtlarında e, ciddi derecede bir kas spazmı, sırt ağrısı yaşarlar ve buna bağlı olarak da e, ciddi derecede e, kaygılı, stresli, halk tabirle pimpirikli ve e, daha çok olumsuz düşünmeye meyilli kişiler olurlar. Ve özellikle hem gebeliğin son dönemlerinde, gebelikten önce de kişilerde genellikle ürtiker ve kaşıntı dediğimiz safra asitlerinden kaynaklı olan e, sıkıntılar ortaya çıkar. O yüzden safra kesemizin fonksiyonlarını düzeltebilmek için ya da safranın e, düzgün çalışabilmesi için karaciğerimize çok iyi bakmamız gerekiyor. Burada en önemli nokta ketojenik ya da Akdeniz diyetini uygulamamız gerekiyor. Sportif bir yaşam çok önemli. Hayatımızda en önemli olan doymamış yağ asitlerce, özellikle omega üç, omega altı ve omega dokuzca zengin besinler. Burada da en temel zeytinyağlı gıdalarla beslenmemizde fayda var. Safravi mizaçlar, yani safra kesesi problemi yaşayan kişiler genellikle naif karakterlilerdir. Çabuk kırılırlar, içine atarlar ve gece uykuya dalmakta çok zorlanırlar. O yüzden dolayı bu karakterlerin yanlarındaki negatif insanlardan uzaklaşması, daha pozitif düşünebilmesi için pozitif insanlarla etkileşim kur- kurabilmeleri çok önemli.
Buna dikkat ederlerse, e, sportif faaliyetlerine devam edip güzel bir şekilde sağlıklı beslenmeye dikkat ederlerse ve özellikle de bitkisel olarak üzerinde safrayı destekleyen bitkilerden deve dikeni, enginar, kara hindiba ekstraktları, e, kolin dediğimiz ekstraktlar, brokoli ekstraktları, zerdeçal, kurkumin e, ekstraktlarıyla zengin beslenme ve e, omega üç ve omega altıca zengin beslenmeyle safra fonksiyonlarını düzeltebilirler. Türkiye'de safranın üzerine çok durulmadığı için özellikle e, eczacılar ve doktorlar olarak sindirim enzimleri burada çok önemli. Sindirim enzimlerinin biz geleneksel ve e, teknolojik olarak ikiye ayırıyoruz. Geleneksel daha çok domuz bağırsağından elde edilmiş e, ilaçlarla e, hastalar sindirim noktalarına e, destek veriliyor. Ancak biyoteknolojinin gelişmesiyle benim de uzmanlık alanlardan biyoteknolojinin ve rekombinant protein enerjisinin, protein teknolojisinin gelişmesiyle rekombinant elde edilen enzimler ve özellikle de TUDCA dediğimiz yurt dışında ve Amerika'da çokça satılan, maalesef ama ülkemizde daha çok bilinmeyen safra asitlerinin kullanmasıyla safra kesesi problemi yaşayan kişilerde biz ciddi derecede başarı elde ediyoruz. Hayatlarını tam manasıyla psikolojik olarak değiştirmemiz gerekiyor bu kişilerin. Disiplinize etmemiz gerekiyor. Bu sayede de kişiler tam manasıyla tam bir iyilik haline alıyorlar. Çünkü e, sağlık dediğimiz mevzu sadece mekanik bir biyokimyasal olaydan e, tezahür etmiş bir şey değil. Kişinin tam bir iyilik halinde olması gerekiyor. Safravi mizaçlara benim tavsiyem yanlarına enerjik e, insanlarla dolaşmaları, e, fazla fedakarlık yapmamaları, alma verme dengelerini tam manalarıyla sağlamaları ve disiplinize bir şekilde kaygı bozukluğu değil de sistematik ilerleyerek, e, olumsuz düşünmeyerek ve sürekli olarak meta, meditasyon yapıp kendi ruhlarını yücelterek ve ruhlarını olgunlaştırarak yaşarlarsa çok daha başarılı olacaklarını düşünüyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Esenlikler.